Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَاِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. Sadakallahul azim. Onlar ki yalan yere şahitlik etmezler. Boş sözlerle karşılaştıklarında vakar ile oradan geçip giderler. Yani muhatap olmazlar. وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ eyl kezibe. Yani yalana, yani yalan şahitlik yapmazlar. Yani yenfurune an mahadiril kezzabin. Yalancıların bulunduğu yerlerden sakınırlar. Oradan e, nefret ederler yani. Uğramazlar yani. Ve mecalisil hattâin, günahkarların meclislerinden sakınırlar. Fela yakrabunaha, yani oraya yaklaşmazlar. Tenezzuhen an muhalateti şerri ve ehlihi. Şer ve şerrin ehline karışmaktan uzak durduklarından dolayı. İz, niçin yani e, yenfurune, yani sakınırlar? İz müşahedetul batili şeriketun fihi, yani şeriketun fil batili. Çünkü batılı batıla müşahede etmek, batılı müşahede etmek sanki ona ortak olmak gibidir. Hani küfre rıza küfür gibidir, o onun gibidir. وَلِذَلْكَ قِيلَ فِي النَّظَارَةِ اِلَى مَا لَمْ تَسُغْهُ الشَّرِيعَةُ. وَلِذَلْكَ قِيلَ فِي النَّظَارَةِ, bakan kişi hakkında şöyle denilmiş. Neye bakan? İlâ ma, öyle bir şey ki lem tusevvighu şeriatu. Sevvaga yusevvi, caiz kılmak. Yani lem yücevvizhu şeriatu. Lem tusevvighu şeriatu. Şeriatın caiz kılmadığı bir şeye bakan kişi hakkında denilmiş ki hum şurekâ'u fa'ilihi fil ismi. Yani o bakan kişiler de o günaha, günah işleyenlerle ortak oluyorlar. Hum şurekâ fa'ilihi, yani o hi maya gider fil ismi. Evet. Günahta o işi yapan kişiye ortak olur yani. Evet. لِأَنَّ حُدُورَهُمْ وَنَظَرَهُمْ, çünkü orada hazır olmak ya da onlara bakmak delil rida bih. Mesela adam zina ediyor, sen de seyrediyorsun. Ee, ona rıza gösteriyorsun. Sanki e, hani zulme rıza, küfre rıza, e, günaha rıza bile günahtır yani. Bir de ve sebebu vücudu ziyadeti fihi, yani fil ismi yani. Çünkü e, o günahın ziyade oluşuna sebep oluyor yani. Ha adam bana bakıyor, demek ki beni tasvip ediyor, ben daha da çok günah işleyeyim. Sen ne yapıyorsun? Günahı teşvik ediyorsun yani.
<clears throat> Ve fi mevaiz İsa aleyhisselam iyyakum ve mücalesetel hattâin. Günahkarların meclisinden sakının, yani uzak durun. Ev la yeşhedûne şehadete zuri. Birinci mana o şehadete murat orada hudur olmak, hazır manasında. Ama buradaki de şahitlik yapmak. Bu ikinci mana göre. Yani demek ki onlar yalan, yalancı şahitlik yapmazlar. Ala hasbil mudaf, o şehadeti hasfettik. Ve ukimel mudaf ileyh mukamehu ki zuri de ne yaptık? O şehadetin yerine la yeşhedune zura, şehadetin yerine ikame eyledik. Ve an Katade el muradu mecalisul batıl. Bu zurdan murat batıl, hani boş meclisler. Ve an İbnül Hanefiyeti la yeşhedune lehve vel gınâe. Evet. Oyun, şarkı e, meclislerine şahitlik etmezler. Orada bulunmazlar yani. Ve izâ merru billagvi, yani bil fuhşi ve kulli mâ yenbagî en yulga ve yutraha. Çirkin, fahiş bir şeye uğradıklarında ya da e, ilga edilmesi, terk edilmesi gerekli bir şeye uğradıklarında e, ne yaparlar? Güzel bir şekilde giderler. Merru kiramen. Vel ma'na ve izâ merru bi ehlil lagvi. O eğlence ehlinin yanından geçerlerse, uğrarlarsa, vel müştegiline bihi, o lağ ile müştegil olanlara, müştegil olanların yanından geçerseler, merru kiramen. Yani hiç orada durup onlarla ne yapmazlar? Ee, ilgilenmezler yani. Yani mu'ridine anhu, onlardan yüz çevirirler. Mükerrimine enfusahum anit televvusi bihi, yani bil billagvi ve bi ehli lagvi yani. Kendi nefslerini o batıla bulaştırmaklardan üstün tutarlar yani. Yani benim nefsim bunlarla uğraşmaktan çok değerlidir yani. Ben bunlarla niye uğraşayım yani? Ke kavlihi ve izâ semi'ul lagve a'radu anhu. Onun gibidir yani. Lagvı işittiklerinde ondan ne yaparlar? Yüz çevirirler. Ve anil Bakir radıyallahu teala anhu izâ zekerul furuce efendim e, kenev anha, yani böyle avret mahallerini zikrettiklerinde kinayeli söylerler. Direkt o avret mahallerinin söylemezler yani. Evet. وَالَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا سُمًّا وَعُمْيَانًا.
Kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığında onlara karşı sağır ve kör davranmazlar. Evet. Ey kuri aleyhimul Kur'an, Kur'an-ı Kerim onlara okunduğunda, ev vu'izu bil Kur'an, Kur'an ile onlara nasihat, öğüt verildiğinde lem yahiru aleyha summen ve umyana. Evet. Yani onlara karşı sağır ve kör davranmazlar. Haza leyse binefinil hururi. Değil ki secde etmezler. Belki diyecek ki o kayda yöne, o nefi kayda yöneliktir. Yani summen ve umyana yöneliktir. Yani secde ederler ama kör ve sağır bir şekilde değil. Belki bilinçli bir şekilde. Evet. Bel huve ispatun lehu yani lil hururi ve nefyun lissamami vel ama. Demek ki secde var, körlük ve e, sağlık yok. Yani secdeye giderler bilinçli bir şekilde. Kalp gözleri açık. Evet. Ve nahvuhu la yelkani Zeydun musellimen. Selam verdiği halde Zeyd benimle ne yapmasın? Karşılaşmasın. Yani karşılaşsın ama selam vermesin demek istiyor. Huve nefli selami la liqai. Selamı nefyediyor. Yoksa karşılaşma nefyetmiyor. Yani benimle karşılaşsın ama bana selam vermesin. Yani ennehum iza e, zukiru biha, bu Kur'an ile e, hatırlatıldıklarında ve iza zukiru, yani ennehum iza zukiru biha, yani Allah'ın ayetleri onlara hatırlatıldığında harru succeden ve bu harru succeden ve bukiyen, secde ederek ve ağlayarak ne yaparlar? Kapanırlar. Secdeye ağlayarak kapanırlar. Sami'ine bi azanin va'iye. Evet. Hifz eden bir işitme ile mubsirine bi uyunin ra'iyetin, gözeten, dikkat eden bir göz ile, koruyan bir göz neyi koruyor? Lima umiru bihi, kendilerine emredilen şeyi muhafaza ediyorlar. Ve nuhu anhu, kendilerinden nehyedilen şeyi riayet ediyorlar. Evet. La kel münafikine ve eşbahi, münafıklar ve onların benzerleri gibi değil. Onlar secde giderler ama o secdenin farkında değiller. Öylesine yani. Deliluhu kavluhu teala ve mimmen hedeyna vectebeyna İza tutla aleyhim ayatur rahmani harru succeden ve büküyen. Bak demek ki secde ederler ama ağlayarak, o ayetlerin manasını tefekkür ederek, o Allah'ın emirlerini muhafaza ederek, evet bu şekilde. Mesela körü körüne bir secde değil yani.
Bunda bir işaret var. Demek ki insan, insan namazda okuduğu Kur'an-ı Kerim'in manasını tefekkür etmesi lazım. Yoksa harfi çıkardı mı çıkarmadı mı, yani oldu mu olmadı bunlara takılırsa o manadan gafil olur. O yüzden fazla onlara şey yapmamak lazım. Onlarla meşgul olmamak lazım. Normal bir şekilde okuyacaksın ama ayetin manası tefekkür edeceksin. Kalbi harekete geçireceksin. Gözünden yaşlar akacak. Asıl maksat budur. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Ve onlar gene şöyle derler. Ey Rabbimiz, bize gözümüzü aydınlatacak eşler, yani bizim sevindirecek eşler ve zürriyetler bağışla. Ve bizi takva sahiplerine önder, önderler kıl derler. Min ezvacina, min lil beyani. Yani Rabbena heblena, o bize ne ver? Yani o zevceler ver yani. Kâne kile heblena kurrate ayunin. Evet. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyetina kurrate ayunin. Evet. O zaman o min ezvacina kurrate ayuninin şeyi olur, beyanı olur. Sanki o zaman şöyle oluyor, bizlere göz aydınlıkları ver yani. Sümme buyinetil kurratu ve fusiret bi kavli min ezvacina. O göz aydınlığı nedir? Yani gözlerimizin sev sevinci onlar ki zevceler ve çocuklar, nesiller. Ve zürriyetina ve ma'nahu, o kırmızı almış ya, yanlış yapmış, keşke onu da kırmızı almasaydım. Ve fuse bi kavli min ezvacina ve zürriyetina. O bitti. Ve ma'nahu en yec'alahumullah en yec'alahumullahu lehum kurrate a'yunin. Allah Teala o zevceleri ve zürriyetlerini onlar için göz aydınlığı yapsın. Ve huve min kavlihim ra'aytu minke eseden ey ente esedun. Buradaki işareti ki min tecridiyedir yani. Mini tecridiyedir. Bu geçmiş bu meseleyi konuşmuştuk. Belagatta da buna misal getirmiştik. Ra'aytu minke yani senden bir esed çıkarıyorum. Yani sen esedsin sanki. İşaret dedi ki buradaki min biyanedir ama tecridiye manası var. Tecrid manası vardır. Ya da iptida manası yapabiliriz. Alamana heb lana min cihetihim ma takarru bihi uyununa min taatin ve salahin. Evet. Gözlerimizin sevineceği ki onlar neden sevinir? O e, onların itaat etmesinden, e, onların böyle salih olmasından. Yani heblana min cihetihim, onlardan, yani onlar cihetinden, bak dendan, çünkü min iptida dendan manasını veriyor.
Yani onlar cihetinden gözümüz aydın olacak şeyi ver. Nedir o? Yani onların salih ve takvalı olmalarını ver yani demek istiyor. Ama min taati mayı beyan ediyor. Yani gözlerimiz ne ile sevinsin, aydın olsun, onların taat etmeleri ve onların salih olmaları cihetinden. Ve zürriyetina Ebu Amr ve Kufi gayre Hafs müfred okumuşlar. Tabi burada o zaman cins murattır. Li iradeti cinsi. E cins olunca cins kalil kesire şamildir. Burada murat kesirdir yani. Ve gayruhum zürriyatina okumuşlar. Kurrete a'yunin ve innama nekkere a'yunin. Bak nekire getirdi. Halbuki bu gözler bu Rahman'ın kullarının e, gözleridir. E niye marife gelmesi gerekir? Niye nekire geldi? E diyecek orada bir tazim vardır. Ve innama nekere li ecli tenkiril kurreti, kurreti tenkir için. Çünkü mudafı tenkir etmek mudaf ileyhiden geçiyor diyorlar. Li'ennel mudafe la sebile ile tenkiri illa bi tenkiril mudaf ileyhi. Demek ki mudafı nekire etmenin yolu, yani bu kurreti biz nasıl nekire yapabiliriz? Mudaf ileyhi nekire kılmaktan ki mudaf ileyhi ki ayundur. Kâne kal hel heblena, yani bize hibe et, ver minhum onlardan sururan ve farahan, onlardan bize bir sevinç, bir e, ferahlık ver. Ve innama qile a'yunin alel qilleti mücemmi qilla sıgasır a'yun e, vezni dune uyun diyecek ne murada a'yunul muttaqin. Buradaki murad muttakilerin, yani Rahman'ın kulları ki onlar muttaki takva sahipleridir. Eyvaya kaliletun bil idafe ila uyunu gayrim. Takva sahibi olmalarına nispeten azdır. Evet. Kâle Allah Teala ve kalilun min ibadiye şekur. Kullarından şükreden takva sahipleri azdır. Ve yecuz en yukale fi tenkir a'yunun inna a'yunun khassetun ve hiye a'yunul muttakin. E o zaman burada muttakilerin a'yunu o zaman da azdır. Muttakiler de nedir? Azdır diğerlerine nispeten. Vel mana ennehum se'lu rabbahum. Peki toplu mana nedir? Onlar Rablerinden istiyorlar. En yerzukahum, onları rızıklandırmalarını, rızıklandırmasını Yüce Allah'ın ezvacen, zevceler ve akaben, nesiller, ummalen lillah, Allah için çalışan, itaat eden Teala, yuserrune bi mekanihim, onların e, varlığından sevinecekler. Ve tekarru bihim uyunuhum, ve onlardan dolayı gözleri aydın, e, aydın olacak, yani sevinecek.
Ve qile leyse şey'un akarra li aynil mu'mini, müminin gözünün sevinci için e, yoktur. Min en yara zevcetehu ve evladahu muti'ine lillahi teala. Yani kişi hanımını, çocuklarını Allah'a itaat etmekten daha onun gözünü aydın yapacak hiçbir şey yoktur. Gerçekten öyle. İnsan mesela eşinin, çocuklarının Allah'a itaat eden kişiler olduğunu görünce sevinci kat be kat artıyor. Ve an İbni Abbas radıyallahu teala anhuma huvel veledu demiş ki bu velettir. Min ezvacina ve zürriyatina. Zürriyet. İza ra'ahu yektubu el fıkha. <clears throat> Yani bakıyor ki fıkıh yazıyor, yani fıkıh öğreniyor, ilim talep ediyor. Kişi oğlunu, çocuğunu, neslini ilim talep ederken görünce ne yapıyor? Çok seviniyor yani. وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اِمَامًا Ey eimmeten yaktedûne bina fi'd-din. Dinde bize uyan e, ne yap? İmamlar yap. وَاجْعَلْنَا bizi kıl. Yani eimmeten e, burada harekelemiş. Vec'anna bizi kıl. Aslında bu da yuktedun olması lazım. Yaktedun değil de. Çünkü bizi kıl. Yani bizi imamlar kıl. Yani bize dinde uyulacak imamlar bizi eyle. Ey eimmeten yuktedûne biha fi'd-din. Ya ki yaktedûne biha bina, biz uyacağız fi'd-din, dinde uyacağımız imamlar kıl. Belki Allah-u Teala şöyle diyor. Ya Rabbi e, bizi takva sahiplerine önder kıl yani. Ya da şöyle yapabiliriz. Sıfatun caretun ala gayri men hiye men, men huve lehu diyebiliriz. O zaman yaktedunen failini o muttakilere götürürüz. Yani vec'ana eimmetimizi imamlar kıl, yaktedun o muttakiler bina bize uysunlar fiddin. Dinde uysunlar. O şekilde mana yapabiliriz. Fektufiye bil vahidi imamen dedi, eimmeten demedi. Lidalaleti ala cinsi. Yani burada da cins murattır. Bir de böyle ademil lebsi, burada iltibas da yoktur yani. Ev ya da vec'al kulle vahidin minna imamen. Her birimizi, birden her birimizi imam yap. O zaman kullu vahid cihetinden imamen müfret olabilir. Qila fil ayeti ma yedullu ala enne riyasete fid din yecib en tutlaba ve yurgaba fiha. Demek ki işaret ettik bu ayette bir dalalet vardır ki dinde e, kendilerine rağbet edilen ve talep edilenler olunması yani bu e, matluptur diyor.
Al enne riyasete fina, dinde önderler olmak, dinde liderler olmak, dinde tabi gereklidir ki en tutlabe, talep edilmesi ve yurgabe fiha ve o e, riyasete, o dinde riyasete rağbet edilmesi e, gereklidir. Yani buna bir işaret var diyor. Yoksa dünyalık için değil, makam mevki için değil. Belki dinde yani. Dinde uyulacak diyor. Vec'anne lil muttakine imama. Evet. Bizi imamlar yap, önderler yap, muttakilere önderler yap. Dinde tabi. Ulaike yüczevnel gurfete eyil gurufat. Buradaki gurfetten gene murat gurufattır. Ve hiyel alali. Bu alali gurfet, gurfetlerdir. Müfreduha ulliyetun. Ulliyetun gurfettir. Alali gurfetler yani. Ve hiyel alali fil cennet. Cennete köşklerdir. Fevahhade e gurfet dediği niye müfret getir? İktisaran alel vahidi eddali ala gene cinse derler. Gene cins yani murattır demek için. Alel vahidi eddali ala cinsi. Delilu kavluhu ve hum fil gurufati amin. Burada murat yani e, çoktur, yani çokluktur. Gurufat demiş başka yerde. Bima sabar yani bi sabrihim may masariye ala taati taatlar üzere sabretmek ve ani şehvetler yani kendisinden şehvetten ne yapmak? Alıkoymak ve ala ezel kuffar, kuffar kafirlerin eziyetine sabretmek ve ala mücahedetihim ve onlara karşı mücadelede gene sabretmek ve alel fakri ve gayri zalike fakirliğe sabretmek ve diğer e, sıkıntılara sabretmek. Ve yulakavne fiha ve yelkavne kufi gayre hafs. Hafs dışında kufi yelkavne okumuş. Tahiyyeten ve selama. Evet. Orada yani hürmet ve selamla karşına, karşılanacaklar. Yani melekler onları karşılayacak. Selam vererek, onlara e, tahiyye yaparak karşılayacaklar. Yani duaen bi tamir. Yani uzun ömür dileme. Yani Allah uzun ömürler versin. Ve selamen ve duaen bi selamet. Yani ennel melaikete yuhayyunehum. Onları ne yapacak? Onlara e, iltifat edecek. Ve yusellimune aleyhim. Onlara selam verecek. Yuhayyunehum yani uzun ömürler, yani et-tamir. E, duaen bi tamir yani uzun ömürler dileyecek bir de selam verecek. Ev ya da yuhayyi ba'dun ba'den ve yusellimu aleyhi. Evet. Yani bir rivayete göre birbirlerine selam verecekler. Birbirlerine ne yapacaklar? Uzun ömürler dileyecekler diye rivayet edilmiş. Halidine fiha halun. Evet.
Ve yulakavne fiha halidine fiha. Hasunet eyl gurfetu, bu gurfetler güzel oldu. Mustakarran e, karargah olarak ve mukamen, evet, ikamet etme olarak. Yani orası ne güzel bir yerleşme ve ikamet yeridir. Mevdi'a kararin ve ikametin ve ya fi mukabeleti saat mustakarran ve mukama. Demek cehennemliklerin yeri çok kötü bir yerdir ama cennetliklerin yeri ise çok güzel bir yerdir. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum fekad kezzebtum fesevfe yekun lizama. De ki ey Resulüm, kulluk ve yalvarmanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Ey inkarcılar, size Resulün bildiklerini kesin kesin yalan saydınız. Onun için e, azap yakanızı bırakmayacaktır. Yani sen bunu azamet edecek. Ma mutadamminetun lima'nel istifhami, buradaki ma ya'ba, ma ve ya fi mahalli nasbi, mahallen mensuptur. Ve mana yani ma yasna'u bikum rabbi levla duauhu iyyakum ilel İslam. Yani sizi İslam'a davet etmesi olmasaydı Allah sizi ne yapsın yani. Ev levla ibadetukum lehu, ya da ona ibadetiniz olmasa Rabbim size niye değer versin? Ey ennehu halakakum li ibadeti, Allah sizi ibadet etmek için yaratmış. Ke kavlihi ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ey el itibaru inde rabbikum li ibadetikum. Yani Rabbiniz katında itibarınız, değeriniz ibadetinizden dolayıdır. Ev ya da ma yasna'u bi azabikum levla duaukum ma'ahu aliheten. Onunla birlikte başka ilahlara dua etmezseniz neden size azap etsin yani? Ve huve ke kavli Teala ma yef'alullahu bi azabikum in şekertum ve amentum. Yani siz iman ederseniz, şükrederseniz Allah size niye azap yapsın? Fakat kezzebtum rasuli ya ehle Mekke, ey Mekke ehli, peygamber elçimi yalanladınız. Fesevfe yekunu eyl azabu, işte kânanın ismi azaba döner. Azap size lazım mülazem edecek. Yani zalizamin. Lizamen yani zalizamin ev mulazimen. Tabi lizam burada mübalağa için mastar getirmiştir. Zeydun adlun gibi. Vudi'a masdaru lazeme, lazeme yulazimu mulazemeten ve lizamen. Mevdi'a ismil faili ki mulazimin yerine gelmiştir. Ve kâle dahak ma ya'ba'u ma yubali bi mağfiretikum levla duaukum ma'hu ilahen ahara. Demiş ki Dahak şöyle mana yapmış.
Yani onunla beraber başka ilahlara ibadet etmezseniz günahlarınızı örtmeye aldırış etmez. Yani günahlarınızı örter. Hiç aldırış etmez. Önemsemez yani. Yeter ki Allah ile beraber başka ilahlara çağırmayın. Yani Allah'a şirk koşmayın. Yoksa Allah Teala sizi affeder. Hiç de e, önemsemez yani. Evet. Fakat kezzebtum fesevfe yekun lizama. Tabi burada Zemahşeri'nin güzel bir şeyi var. Onu ben buradan okuyayım. İnşallah Furkan suresini bitirelim. Zemahşeri burada çok güzel bir takdir yapıyor. Diyor ki İza a'lemtukum enne hukmi, yani size ben bildirdim, bildirdim, bildirdim üzere enne hukmi enni la a'teddu bi ibadi illa e, ibadetehum diyor. Ancak kullarımın ibadetine ne yaparım? Önem veririm. Bu hükmümü size bildirdim, bildirdiğimden dolayı. Fakat haleftum. Siz muhalefet ettiniz. Nasıl? Bi tekzibikum hükmü. Benim hükmümü yalanlamanızdan dolayı bana muhalefet ettiniz. E fesevfe yazamukum eseru tekzibikum. Yalanlamanızın eseri size mülazemet edecek. Hatta e, ekebbe diye okuyalım. Hatta yukebbike hatta yukeb yukibbekum finnar. Hatta yukibbekum finnar. Ekebbe yukibbu. Evet. Yani sizi baş aşağı cehenneme e, bu atacak bu yalanlamanız. E, güzel mana yapmış. Yani burada fakat kezzebtum, yani nasıl, nasıl fakat kezzebtum? Yani iza alamtum enne hukmi enni la a'teddu bi ibadi illa ibadetehum fakat haleftum bi tekzibikum hukmi fesefe yazamukum eseru tekzibikum hatta yukibbekum finnar. Ve naziru fil kelam en yekulel meliku limen ista'sa aleyhi, padişahın kendisine isyan edenlere şöyle demesi. Enne min adeti, benim adetimdir. En uhsine ila men yuti'uni. Bana itaat edenlere iyilik yapmak benim adetimdir. Ve yettebi emri, benim emrime tabi olanlara iyilik yapmak adetimdir. Ama fakat aseyte, ama sen isyan ettin. Fesefe tera. Evet, sen göreceksin. Ma ahullu bike bi sebeb isyanike. İsyandan dolayı senin başına gelecek, sen bileceksin yani. Burada da öyle. Yani Allah Teala diyor ki ben size peygamber gönderdim ve hükmünü bildirdim ki e, benim katımda değeriniz ibadetinizden dolayıdır. E, halbuki siz bunu yalandan, yalanladınız, ibadet etmediniz. Bundan dolayı bu azap sizin peşinizi bırakmayacak. Yani cehenneme müstahak olacaksınız demek istiyor. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin. İnşallah Şuara suresini okuyacağız. Ama acaba Keşşaf mı ya da Beydavi mi ya da Nesefi mi, bunu karar vermedim. Onu ileride inşallah şey yaparız. Takdir ederiz inşallah.